Ya zaten VAR'dan döneceğiz.
Normal ileri al. Yavaş oynat. Ağır, ağırlaştır. Ağır çekim. Ağır çekim. Evet. Evet. Bakın geçiyor. Evet. Bakın geçti. Hocam hafif hafif geri al. Orada elinde bir şey var gibi gördüm ama yok da. Yok da olabilir. Bir geri al. Al hocam. Al. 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 E, ilerle şimdi ilerle. Yavaş ilerle. Bak. Bak. Suratına odaklan bak. Bak surata bak. Bak sıkarken ki o. Evet. Evet. Hafif tatlış bebeksi. Ama bir yandan da katil ruhlu bak. Evet hocam. Tamam. Tamamdır oyna. Ben göreceğimi gördüm.
Çok bir şey yok.